Ronaldinho. Belki daha büyük kariyerlere sahip ya da daha yetenekli oyuncular izledik ama hiçbiri Ronaldinho kadar gösterişli değildi. Sanki onun oynadığı şey futbol ve sambanın bir karışımıydı. Vücudu kırk beş derecelik açıyla yan tarafa dönükken bile son derece rahat bir şekilde ileri doğru top sürebilen, asist, gol, çalım her ne yaparsa yapsın içine kendi büyüsünden birazcık katan gerçek bir süper yıldız. Birçok imza hareketi vardı ama kuşkusuz en bilineni flip flap ya da yılan hareketi olarak adlandırılan hilesiydi. Konsol oyunlarında bile kendine özel dribbling stili ve trikleri olan, hatta free kick ve penaltı atışları bile kendi tarzında olan bir dönemin tartışmasız en iyisi. Kimilerine göre ise tüm zamanların. Geldi, gördü, fethetti ve sanki sonra sıkılıp eskisi kadar iyi olmamaya karar verdi.